Hepimizin evde yoğurt var.
Hı.
Yoğurdu koy bakalım kasene Yiğit. Gel boşaltalım.
Hepsini koyacak mı?
Koyalım tabii.
Aa.
Ondan sonra buna biraz ne verelim biliyor musun? Enerji. Bir bak bakalım tadına neymiş bu? Bak bakalım şöyle. Ne adı bu?
Ceviz.
Ceviz.
Neymiş Yiğit?
Ceviz.
O kadar ölçü ceviz. Yarısı da olabilir, fark etmez. Evde ne varsa fındık, fıstık her şeyi ekleyebilirsin ama ben olsam ceviz eklerim, daha lezzetli olur. Biraz ekmek kırıntısıyla yine bağlayıcı malzeme olarak.
Çünkü bir de ben küçüklüğümden beri İpek teyzem beni Meraklı Mini'ye çıkarıyor.
Karıştır bakalım Yiğit.
Sonra o büyüdüğümde <laughs> bazı sofra dergilerine falan çıktım.
Bak biliyor musun? İşin, işin içine girmiş o belli.
Peki bak biliyor biliyor.
Peki buna yoğurt koyduk, ceviz koyduk ve kırıntıları koyduk.
Kırıntı koymayabilirsiniz ama ceviz, tek ceviz ve yoğurt ağır gelebilir. Yani biraz böyle yumuşatacağız tadını ekmek kırıntısıyla. Bayat ekmekleri değerlendirebileceğimiz güzel bir tarif olabilir. Bu bir dip olacak, sos olacak ama kıvamlı bir şey. Ee, Yiğit'ciğim, zeytinyağı ekleyelim mi?
Hadi sen ekle bakalım.
Haydi bakalım.
Birazcık dök içine.
Ama
Şöyle
Birazcık. Ama dur
acık.
üzerinde şöyle gezdir.
deyince. Al dur.
Gezdir bakalım. Aferin sana. Yeterli.
Tamam.
Evet.
Ellerine sağlık. Biraz karıştıralım.
Tuz, tuz koyalım biraz istersen. Şu kadar koysak yeter bence. Fazla tuz olmasın. İyice karıştır. Tut elinden kasenin kenarından. Hmm. İyice karıştır bakalım. Ee, ben burada bir hile yapacağım.
Aa, ne yapacaksın?
Ee, o da filizleri kullanacağım. Sizlere de göstermek istiyorum. Bu bildiğimiz yeşil mercimek var ya. Yeşil mercimeği, evet, yeşil mercimeği çimlendirdim.
Onun filizi.
Benim oğlum yemediği için böyle bir metot var.
Nasıl çimlendirdiniz?
Bunu
Hemen basitçe anlatın bize.
bir gece mercimeği e, suda beklettim. Bildiğiniz yeşil mercimek suda beklettikten sonra suyunu süzüp ertesi gün bir kasenin içerisinde çimlenmeye bırakıyorsunuz. Ama her seferinde nemli olacak. Spreyle su sıkın her gün üzerine, büyümeye başladığını göreceksiniz. Ne zaman ki şu uzunluğa ulaşacaklar, kesin onları kullanmaya başlayın.
Aa. Ay ne güzel.
İçindeki besleyici değerinin yüzde sekiz yüz kadar arttığını söylüyorlar. Yemeyen çocuklara bundan daha güzel bir şey olamaz. Çıtır çıtır,
Allah Allah.
Çok lezzetli.
çok taze ve lezzetli bir şey. Ee, maydanozu yapıyorum. Maydanoz yemiyor oğlum. Maydanozu yapıyorum, mercimeği yapıyorum. Yemediğini sanıyor ama her şeyi yiyor.
Maydanozu nasıl yapıyorsun?
Aynı şekilde maydanozun tohumunu alıyor.
Yine.
Biraz daha besleyici hale getireyim. Çocukların enerjiye ihtiyacı var. Biraz filizleri ekleyelim. Şöyle didikleyelim elimizde. Böl Yiğit sen de.
Böleceğiz mi elini?
Bölecek tabii, çok uzun saplı çünkü bunlar ağzımıza gelirken böyle çok büyük büyük gelmesin. Yiğit gel bunları bölelim. Şimdi şekerim iyice karıştır onu. Ama nasıl biliyor musun? Kuvvetlice. İyice.
Hı, hadi Yiğit yaparsın sen. Güzelce karıştır bizi.
Bugün en zor görevi Yiğit'te.
Evet.
O tam tadını ve kıvamını oluşturacak çünkü. Yiğit'ciğim bir tadına bak bakalım nasıl? Ben de çok merak ediyorum.
Nasıl olmuş?
Nasıl?
Güzel.
Güzel.
Tuzu her şey yerinde mi? Tamam. O zaman ne yapalım biliyor musun? Artık kirpiye dönüştürelim bunu. Şimdi Evdeki her türlü yuvarlak kabı kullanabilirsiniz. Biz bugün bir tane fincan getirdik. Fincanın içine bak Yiğit dolduruyorum. Bu kirpinin gövdesi olacak. Ondan sonra iyice doldurduk. Ve
Kaseyi de doldurulabilir mi daha büyük yaptığımda?
olur tabii ama çok fazla olur. O kadar fazla ihtiyacımız yok. Şimdi marullarımız biraz ölmüş bu sıcakta burada ama ne yapacağız?
Sıcak. Mecburen.
Ters çevirip çıkartacağız.
Hmm.
Kirpinin gövdesi. Ama bu kirpi şu resimde gördüğünüz kirpiden değil. Ayıdan korkan kirpi. Tor top olmuş korkudan. Onun için yüz yuvarlak halde gözlerini, yüzünü göremeyeceksiniz. Çünkü korkmuş bir kirpi. Korkan kirpi ne yapar? Top, toz toparlak olur. Hiç suratını göstermez. Şimdi diyorum ki bir de oklarını çıkartır. Kimse ona zarar vermesin diye. Oklarını yerleştirdiğim zaman neye dönüşecek? Kirpi.
Yerleştir bakalım.
Hadi yerleştirelim bakalım. Al bakalım. Sen de yerleştir Ada. Miray sen de yerleştir.
Ben. Miray sen de yardım et.
Hadi hep beraber yapalım.
Bir havuç bir salatalık.
Yalnız o kirpinin okları çok uzun. Biraz ısırıp kısaltalım isterseniz.
Ben ısırabilir miyim?
Tabii ya. Isır bakalım Yiğit.
Hem yiyoruz hem yemek yapıyoruz. Normalde ye deseniz yemezler belki ama
Isır bakalım Yiğit. Ay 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 bütün oklarını çıkarsın, korksun, kısaltalım.
Şunlar biraz uzun oldu.
çocuklarınızla beraber yapabileceğiniz harika tarifler.
Muhteşem, muhteşem. İçi dolu dolu bir güzel bir karışım yaptık. Her evde olan çok basit malzemeyle.